Kardeşim be zor olanı yap. Bir Devlet Bahçeli. Çocukların ellerinde püskevitler, yiyorlar, şakalaşıyorlar, birbirlerine ikram ediyorlar. Bunu görenler de diyor ki, benim de bir püskevitim olsa, anne bana niye almıyorsun diyor. Ben demiyorum, o diyor. Oldu mu? Olmuştur umarım. Abi Kemal Sunal yapsana. Yok canım onu yapmayalım hiç. Evet. <laughs> Eşol eşek. Bakıyorum, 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 bakıyorum. Kolpaçino Özgür yazmış. Buse hoş geldin.
Yani sen şimdi bana burada sıkıntı uyandırmaya mı çalışıyorsun? Ben bunu bilmiyorum da yani kendi çapında biz delikanlı bir insanız yani. Kimse kusura bakmasın Mustafa Bey. Kim kimi koparıyor kendi payını anladın sen. Terbiyesizliğin lüzumu yok yani. Biz de üç onluk delikanlıyız. Kimde ne zaman çekildiğini hiç.
Arkadaş motora bağlattınız beni ya. Dur. Yazdıkça alacağım ben. Fikret Orman'ı yapmıyorum. Aziz Yıldırım yap demiş. Hadi yapalım. Bak canımı sıkma benim Mahmut. Yazıyorsun Aziz Yıldırım yap diyor. Yapıyoruz. Serbest self. Ayaksızlık etmeyin. Bu da canımı sıkmayın benim ya. Ne biçim şey yapıyorsunuz ya? Böyle bir şey var mı ya? Göğüs kılların hayatımdan kirli demiş. Ulan göğsümde kıl yok benim kıl. 10 tane kıl var ayıp be.
Arif Işık, halı, kilim, travel, bıldırcı, hurmalar, götümü tırmalar, al çevir.
Fatih Terim yapar mısın? Yapayım. Bugün demek ki bu yayın canlı yayın şey olacak. Taklit challenge herhalde öyle bir şey olacak canlı yayında. Fatih Terim yapalım. Ondan sonra Mesut Komiser'i yapacağım. Seyit gelmiş. Kardeşim hoş geldin. Şimdi what can I do sometime? Be careful first. In the Oscar, in the Oscar. Seyit ne demiştin? Ha Mesut Komiser demişti. Hüsnü. <laughs> Bir dakika çıkmadı. Hüsnü nasıl koydular usta? <laughs> Yaptım yani. Genel olarak ne diyorsanız onu yapıyorum bak. Hızlı şekilde konuşarak hem de bir yandan da taklit yapıyorum. Sizi kırmıyorum. Canlarım, ciğerlerim.
Abi bak annem bana bebek almış. Bırak onu Gülcan. Aramız yok artık.
Uzun zamandan sonra ilk kez canlı yayında böyle taklit yapıyorum. Geredeli. Abi hoş geldin. Valla sorma ya. Taklit Yus. Arkadaşlar Taklit Yus da taklit yapan bir kardeşim. Çok güzel taklitler yapıyor. Mutlaka takip edip ona da bakabilirsiniz. Taklit Yus kullanıcı adı. Murat Övüç.
Bak. Demin bir takipçim yazmış. Bana aşı olacak mısın diye soruyor. Bunu demin ben profilde paylaştım. Seni yanık seni. Seni yanık seni.
Ulan Murat Övüç dedik bak direkt şeye düştü. İnsanlar düştü çıktı. Abi lütfen.
Polat Alemdar diyorsun, takipten çıkıyorsun. Böyle bir şey var mı ya? Polat Alemdar yapmıyorum ama Polat Alemdar'ı şeyde yapacağım. Bu yeni yaptığım skeçlerin içinde yapmayı düşünüyorum. Ama şimdi değil, öyle söyleyeyim. Evet, sırayla alacağım bakalım. Kim geliyor? Bu kim? Sıradan gönderdim. Kime gitti? Miss Karagelemez bekleniyor diyor. Birine gönderdim, bakalım kime gitti. Recep İvedik gibi kuzey güney der misin? Evet, birine. Evet, şimdi güzel bir taklitçi arkadaşım geliyor. Daha da çocuğa niye söylüyorsunuz ya? Adam ne yaptı size? İyi akşamlar.
Abicim nasılsın, iyi misin?
Sağ ol kardeşim, sen nasılsın?
İyidir çok şükür. Ben de Instagram'da takılıyordum. Yayınını gördüm, bir sorayım dedim nasılsın diye.
Fatih Bulut. Söyle bakayım ben şeyi söyle bakayım. Bu şeyden söyle Fatih Bulut. Ne olacak bu Fenerbahçe'nin abi? Konuş bakayım ben. Yani gülme, konuş. Fatih Bulut. Söyle, herkes duysun, söyle.
Anlamadım abi.
Ulan Fatih Bulut ol diyorum. Fatih Bulut.
Fatih Bulut kim abi?
Ulan kimdi bu şeyin teknik direktörü?
Ya abi Erol Bulut, Erol.
Ha, Erol Bulut lan, Erol Bulut. Pardon. <laughs> Ulan arkadaş.
Ben de diyorum Fatih Terim mi acaba yoksa şey mi?
Ulan Fatih Bulut şey değil miydi? Geceler, geceler.
Aynen abi, aynen aynen. Karıştı, hatlar karıştı biraz.
Ulan pardon ya.
Biraz hatlar karıştı.
Pardon. Söyle bakayım Erol, ne oldu? Fenerbahçe'nin hali ne olacak? Söyle bakayım.
İnşallah Mesut Özil transferinde mutlu sona yaklaştığımızı düşünüyorum.
Çok mu mutlu olacak?
Fakat Galatasaraylıların birkaç tane transferleri var. İrfan Can Kahveci olabilir. Edin Visca olabilir. Bakalım. Ben Dimitris Pelgas'ın Mesut Özil'e yararlı olacağını düşünüyorum yani.
Şimdi sevgili Aziz Başkan, ne olacak bu hafta sonu Galatasaray Beşiktaş'ın maçı? Ne olacak?
Bak ben onu bunu bilmem. Tamam bak. Beni şey yaptılar. Ben stada falan almıyorlar. İnönü'ye falan. Ben onlara söyledim. Bana oradan bir loja ayarladı. Ben oradan iş yapayım dedim. Scout yapayım orada. Takımlar falan her şeyi seçeyim dedim. Hey besler ya bana bir tane siyah beyaz.
En iyi yaptığın taklit hangisi?
Abi genelde Murat Övüç'ü çok söylüyorlar.
Yapar mısın?
Sevgili takipçilerim, buradan size sesleniyorum. Yıllar sonra geliyorsunuz, beni affet diyorsunuz. Hadi bakayım. Korona var, korona. Sizi seviyor, öpüyor.
Başka neler var?
Başka şöyle şu an aklıma gelmiyor. Amerikan dublaj var. Ondan sonra dublaj videoları da yapıyorum hep.
Yap Amerikan dublajı alalım senden be.
Hey büyük anne, evladım kayıyor. Lanet olsun Nikas'ım. Bu benim zorda bel ahbap. Evet şu an konuşamıyorum. Lanet olsun. Evet konuşamıyorum.
Hey seni aşağılık kuşu be. Herkes anasını kustu baba. Herkes gidersen kalırsın. Anladın mı?
Sen anan yani.
<laughs>
Benim canımı sıkıp durma Memati.
Sen neredesin?
Abi evdeyim, ödev yaptım.
Ha, şeyde misin?
Normal.
Elazığ'da mısın?
Elazığ'dayım abi, aynen Elazığ'dayım.
Ha, güzel. Evdekilere çok selam söyle.
Aleykümselam abicim. Benden de selamlar. Sen bekleyen arkadaşlarımı al.
Yok, estağfurullah. Arkadaşlar canlı yayındayken takip etsinler. Söyleyelim arkadaşlar, gördüğünüz çok güzel taklitler yapıyor. Taklit YouTube'da girip sayfasına takip etsinler.
Ben de son bir Erol Bulut Reels'e attım. Bu arada çok teşekkür ederim abi. Her zaman destekliyorsun, arkamdasın.
Estağfurullah. Estağfurullah kardeşim.
Abimsin. Çok sağ ol.
Eyvallah, estağfurullah. Arkadaşlar girip son videosuna da bakın mutlaka, Erol Bulut yaptı. Fenerbahçe'de özellikle baksın, efsane yapıyor Erol Bulut'u. Seviyorum seni. Kendine çok iyi bak kardeşim.
Eyvallah abicim, ben de seni çok seviyorum.
Öpüyorum.
Görüşürüz.
Sağ ol kardeşim. Dikkat et. Allah'a emanetsin. Takip edin arkadaşlar. Taklit yapıyoruz.